Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni günden herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Yine sizlerle muhteşem bir video paylaşmak istiyorum. Biraz sonra güzel bir video devamı gelecek arkadaşlar. Videomuzda doğanın bize sunduğu güzelliklerden bahsedeceğim inşallah, kısa da olsa. Ve ülkemizdeki bu güzelliklerin ve bereketin kıymetini nasıl bilmeliyiz, nasıl değerlendirmeliyiz ve bu güzel doğamızın nasıl tadını çıkarmalıyız? Sizlerle bunu paylaşacağım. Ve küçük de olsa videonun içerisinde bir doğanın bize sürprizi var arkadaşlar. Onu size göstereceğim kısmet olursa. Hadi bakalım doğa bize nasıl bir sürpriz hazırlamış. Hep birlikte bunu görmeye ne dersiniz arkadaşlar? Arkadaşlar, doğamızın güzelliklerinden, nimetlerinden bir tanesi biberlerimiz bunlar. Saksımızda yetişiyor ve çok güzeller. Buralarda da var. Bakalım başka bize neler nasip etmiş. Onları izleyelim şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar, bu bitkinin ne olduğunu biliyor musunuz? Böyle aşağı doğru sarkıp gidiyor. Ben size hemen onu anlatayım, ne olduğunu göstereyim. Gördüğünüz gibi bize sürpriz yapmış. Ne olduğunu görebilirsiniz. Bize arkadaşlar karpuz vermiş bu mevsimde. Gördüğünüz gibi nasıl beğenmeyeyim bunu ben, böyle nasıl sevmeyeyim. Ve doğa işte böyle arkadaşlar. Her mevsimde güzelliklerini sunuyor. Ve elimde çok çok tatlı duruyor. Ve bir tane burada var, başka bir tane daha var arkadaşlar. Şimdi onu da göstereyim. Bir tane orada vardı arkadaşlar. Bir tane de burada var gördüğünüz gibi. Şurada. Ve bunu buradan almak istiyorum. Yeri çok güzel ama ben onu daha böyle güneş gören bir yere almak istiyorum. Bu biliyorsunuz ki karpuz arkadaşlar. Akdeniz ikliminde yetişen çok güzel bir meyvedir. Yazların vazgeçilmezi. Ve bize sürprizini görüyor musunuz arkadaşlar? Damda saksılarımızda yetiştirdiğimiz biberlerimizin arasında yetişmiş ve içerisinde gübreler dolu arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi doğa böyle güzellikleriyle bizi hediyeleriyle mutlu ediyor, süslüyor hayatımızı. Ve şuradaki süs biberimizin güzelliğini görüyor musunuz? Taptaze. Ve arkadaşlar ben bunların diplerine gübre koyuyorum, gübre atıyorum. Ve böyle hediyeler bize geliyor arkadaşlar. Ne yapalım? Bu da bize Allah'ın verdiği bir hediye diyelim, güzellik diyelim. Buraya koyma sebebim, şimdi o biraz daha gölgeydi orası. Buraya koyma sebebim arkadaşlar daha da güzel güneş alıp daha da güzel yetişmesini sağlamak. Arkadaşlar doğaya ne kadar sevgi ve değer verirseniz o da sizi böyle mutlu ediyor. Ben çok mutlu oldum. Bu güzel görüntüyü sizlerle paylaşmak istediğim için bu videoyu çekiyorum.
Sizler de yepyeni videolarımla beraber böyle güzellikleri izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İşte Akdeniz böyle bir şey arkadaşlar. Akdeniz'de yaşamak, Ege'de böyle güzel sıcak yerlerde yaşamak, cennet ülkemizin bize sunduğu güzellikler. Sizlere de sevgiler, selamlar olsun. Böyle doğanın sunduğu nimetleri Allah'ım sizlere de yemeği tatmayı nasip etsin. Bu güzel karpuz ve bir arkasında küçük dağ vardı biliyorsunuz. İşte Allah'ın bize nasip ettiği böyle güzel bir karpuz. Şu an bunu elimde tutmanın verdiği mutluluğu size ne kadar anlatsam az gelir. Sizlerin de bunu tatmasını diliyorum, istiyorum. O yüzden arkadaşlar doğayla iç içe olun. Doğayla kalın. Doğada nefes alın ve huzur bulun arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Renklerin güzelliğine, biberin şekline ve yanındaki biberin şekline, yeşiline. Böyle olur da doğa nasıl sevilmez arkadaşlar? Kendinize çok iyi bakın, mutlu kalın, doğamızda kalın, aşkla kalın, deniz yıldızında kalın arkadaşlar. Sevdiklerinizle güzelliklerinizi paylaşmayı, elinizde olanlara paylaşmayı unutmayın. Paylaştıkça mutlu olacağınızı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.